Uyarı. Eğer bir Mete Kayagil hayranıysanız bu video sizi kötü etkileyebilir. Merhabalar M F Pro izleyicileri. Bugün tam da uyarıdan anladığınız şeyi konuşacağız. Mete Kayagil, sen nasıl bir gil? Birçok Mete Kayagil hayranı küçük çocuk Mete Kayagil'in bu videoda olmasına şaşırabilir. Önceki kötülediğim kanallar çünkü öyle çok da şey değildi yani. Öyle çok ünlü, çok sevilen kişiler değildi. Hem çaldıkları da belliydi. Ama bizim Mete Kayagil bir yerden alıntı aldığını belli etmeden, alıntı ne ya? Kopyaladığını belli etmeden kopyalıyor. Yani en azından diğerleri bir yerden aldığını filan belli ediyordu. Biri direkt videosunu gösteriyordu. Diğeri ise ses kız videonun sesine bakarak orijinal videoyu bulabiliyordunuz ama Mete Kayagil orijinal videodan nasıl bulacağımızı falan göstermiyor. Neyse, ben çok konuştum. <laughs> Introya hazırsanız geçelim. Bu arada unutmadan söyleyeyim. Bu kana bu Look Dawson adlı kanalı Beyaz Kurt'tan buldum. Bilgiler falan Beyaz Kurt'tan. Orada da buna benzer bir video bulama, bulabilirsiniz. Neyse. Şimdi ilk olarak dur bir lan. Bunların kapakları niye aynı? Neyse. Orijinal videoya başlayalım.
Get me out! Get me out! Oh.
Okay. Bakın bu yıkanma stiline dikkat edin.
I can't see! I can't see!
Şimdi de Mete abimizin videosu. Bak resimler aynı. Bu resim de aynı. Yıkanma stili aynı. Tamam, bu resim farklı. Oradaki tek farklı şey sondaki resimdi yani. Belki sadece bir videoda bunu yapmıştır Mete abimiz, değil mi? Orijinal video.
I'm a boy. What are you? Really? I don't believe you. Show me. Fine. Just wait until the nurse leaves the room. Okay. Okay, quick. Show me. Look. Blue socks.
Hmm, orijinal videomuz böyle.
Ben erkeğim, sen nesin?
Bu da Mete'nin.
Öyle mi? Sana inanmıyorum, göster madem. Tamam.
Müzik ne aynı lan?
Hemşire odadan çıksın, göstereceğim. Peki. Tamam, çabuk göster. Bak. Çoraplarım mavi. <gasps> Abone olmayı unutma.
Durun bir, durun bir lan. Bir farklılık fark ettim. Orijinal videoda kapıyı kapatmıyorken hemşire, Mete abimizin yaptığı videoda kapıyı kapatıyor lan. Helal olsun. Burada değişiklik yapmışsın. Neyse. Bir yorum yapmak gerekirse yorum yapalım tabii ki de. Bazıları diyebilir ki ki videolarda mı kopya? Hayır değil. Ama sınavda bir yanlış yaptıktan sonra bir doğru yaparsan o yanlışın var olup olmadığını değiştirmez bu. Ve bu şiirde M F Pro abimize ait. Yani ne böyle hele videolarda şey yap Kapandı bu arada. Çok da bir şey olmadı. Dediğim gibi eğer bir yanlış yaptıysan bir doğru yaparak o yanlışın var olduğunu gizleyemezsin bizden. Ayrıca diğer kötülediğim kanallarda şöyle bir şey vardı. Onlar kopyaladığını belli ediyordu. Birisi alta orijinal videoyu koyuyordu. Diğerinin shorts'unun ses kısmına girerek orijinal videoyu bulabiliyordun. Öyle şeyler vardı ama bizim Mete abi ne yapıyor? İşini garantiye alıyor. Bir de bu YouTube'da öyle bir ün san, salmış ki hiçbir çocuk bizim Mete abinin kopyacı olduğunu inanmaz. Neyse. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.